Sağcılık, solculuk meselesi artık bitmiştir. Sağcılık, solculuk. Cumhuriyet rejimi ve rejim karşıtları oluşmaya başladı. Cumhuriyet rejimi ve tabii Cumhuriyet rejimiyle beraber sistem, parlamenter sistem. Siz Cumhuriyet rejimini ancak totaliter rejimlerle bypass edersiniz. Yani sözde Cumhuriyet rejimi olur. Biz ikisine de karşıyız. Biz cumhuriyetçi, aynı zamanda parlamenter sisteme sahip çıkan demokratik bir partiyiz. Cumhuriyetin kazanımlarına. Biz bu çizgide olan herkesle beraber oluruz. Terör iltisaklı, cemaat iltisaklı, aşırı uçlara yönelmiş, misak-ı millinin karşısında olan, ulusun bölünmez bütünlüğüne karşı olan, yayılmacı politika izleyen, savaş taraftarı olan, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine karşı olan hiçbir kimseyle bir araya gelmeyiz. Laik, demokratik, sosyal hukuk devleti anlayışı vardır. Bu görüşte olan her partiyle beraber oluruz ve ittifak yaparız.